Sanatsal öykülemede kişiler insan dışındaki varlıklar da olabilir. Zaman genellikle geçmiş zamandır. Yazar zaman, tarih vererek, mevsim, ay, gün belirterek ya da döneme ait özelliklerle eşyalar, dil, kılık kıyafet şeklinde bilgilendirebilir okuru. Yer dış ve iç mekanlar olarak yansıtılır. Dış mekanlar meydan, sokak. İç mekanlar kapalı yerler. Anlatıcı ya üçüncü tekil kişi ki her şeyi bilen, gören kişi ya da birinci tekil kişi ki olayın içinde yaşayan olabilir. Bazen her ikisi bir arada da kullanılabilir. Şimdi sözünü ettiklerimizi örnek paragrafımızda görmeye çalışalım. O yıllarda dokuz yaşındaydım. O viran eve girmem gerekiyordu. Ayaklarım titriyordu. Korkarak çaldım kapıyı. Kapı kendiliğinden açıldı. Süslü camları bir bahçeye bakan ve duvarlarında sarmaşık motifleriyle kapalı halıların yer aldığı muhteşem bir koridorda buluverdim kendimi. Önümde geniş bir merdiven vardı. Basamaklarını çıkmaya başladım. Birkaçını çıkmıştım ki yaşlı, yüzü yanık bir adam karşıma dikiliverdi. Siyah, bol bir pelerin vardı üstünde. Bir yanında da avcı çantası taşıyordu. Sol ayağının yerinde tahta bir ayak vardı. Zorlukla atıyordu adımlarını. Bütün dişlerini gösterircesine sırıttı. Yukarıdaki parçada küçük bir çocuğun yaşadığı olay okuyucunun kafasında canlandırılacak bir biçimde anlatılmıştır. Okuyucu da bir an için kendini o eylemin içinde hissetmiştir. Kişi, zaman ve yer ögelerine bağlı kalınmıştır. Yazar yazıda devinime yani harekete yer vermiştir. Bu yüzden bu yazının anlatım biçimi sanatsal öykülemedir. Şimdi örnek sorumuzu görelim. Sarı, bukle bukle saçlarıyla merdivenin başında yüksekte yuvası dağılmış bir anne güvercin gibi boynu bükük duruyordu. Ayrılık. Ayrılık yaman bir şeydi. Bir hafta öncesi tayini çıkmıştı, bize söyleyememişti. Yıl ortasında tayini çıkmıştı. Aşağı inip topladı bizi. Her zamanki gibi o büyük çınar ağacının altında. Ben gidiyorum sözü hıçkırıklar arasında fısıltı gibi çıktı ağzından. Küçük kara gözlerimiz biraz umutsuz, biraz ürkek birbirine değdi sonsuz boşlukta. Minik yüreklerimizden korkunç bir elektrik akımı geçti o anda. Tıkandık. Hiçbirimiz ağlayamadık. Bu parçada aşağıdaki anlatım biçimlerinden hangisinden yararlanılmıştır?
Parçada bir öğretmenin yıl ortasındaki tayininden, öğrencilerinden ayrılmaktan duyduğu üzüntüyle öğrencilerinin bu durum karşısındaki çaresizliği okuyucunun kafasında da canlandırılacak bir biçimde anlatılmış. Okuyucu da bir an için kendini o atmosferin içinde hissetmiştir. Kişi, zaman ve yer ögelerine bağlı kalınmıştır. Yazar yazıda az da olsa devinime, harekete yer vermiştir. Bu yüzden bu yazının anlatım biçimi sanatsal öykülemedir. Yani yanıt E. Sevgili öğrenciler, anlatım biçimlerinden sonra sırada düşünceyi geliştirme yöntemleri, düşünceyi geliştirme yolları ya da düşünceyi geliştirme teknikleri dediğimiz bölüm var. Paragraflarda duygu ve düşünceleri aktarırken anlamı belirgin hale getirmek, daha iyi ve etkili kılabilmek için bir takım tekniklerden yararlanılır. Bu anlatım teknikleri hem yazının kolayca anlaşılmasını sağlar hem de düşüncelerin kanıtlanmasına, inandırıcı kılınmasına yardımcı olur. Anlatımda düşünceyi sağlam temellere dayayabilmek, etkili, inandırıcı kılabilmek için bir takım yollardan yararlanırız. İşte bu yollara düşünceyi geliştirme yolları ya da teknikleri denir. Bunlardan ilki tanımlama adını verdiğimiz anlatım tekniğidir. Tanımlamada bir varlığı, bir kavramı temel niteliğiyle aktarmak söz konusudur. Yazılarda çoğunlukla soyut kavramlar tanımlanır. Yazar, okuyucunun kafasında sınırları tam çizilemeyen bu kavramları tanımlayarak hem kavrama bakış açısı verir hem de okurun kavrama gücünü artırır. Kimi zaman sözlüksel tanımlara başvurulsa da çoğunlukla yazar tanımlayacağı şeye yazdığı, savunduğu düşünceye uygun bir tanım getirmeyi dener. Genel olarak nesnel olsa da öznel tanımlarda yapılabilir. Tanım cümleleri ya ne denir ya da dir şeklinde biter. Bu nedir biçimindeki sorunun yanıtı her zaman için tanım cümlesi olarak karşımıza çıkar. Dil, insanlar arasında anlaşmayı sağlayan doğal bir araçtır, araçtır cümlesinde dilin tanımı yapılmıştır. Öyleyse burada tanımlama tekniğinden yararlanılmıştır diyebiliriz. Şimdi örneğimize bakalım.
Eleştiri yazısı bir sanat yapıtının bütün boyutlarıyla incelenip değerlendirilerek olumlu veya olumsuz yanlarıyla okuyucuya aktarılmasını amaçlayan yazılardır. Bir başka deyişle sanatçının yaratısını değerlendirme, onun hakkında bilgi verme biçimidir. Bu bakımdan edebi türler içinde apayrı bir yeri vardır eleştirilerin. Yukarıdaki paragrafta eleştiri nedir sorusunun yanıtını bulabilmek mümkündür. Bu yazıda bu yüzden tanımlamadan yararlanılmıştır diyebiliriz. Şimdi örnek sorumuzda tanımlamayı netleştirmeye çalışalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde bir tanımlama yapılmıştır? Sanat neredeyse insan da oradadır. B. İnsanoğlu yaşamı boyunca hep sanata sığınmış ve ondan güç almıştır. C. Yöneltici gölgesiyle hedefimize yönelebilmemizin en etkili araçlarından biri de sanattır. D. Sanatların en güç olanı okumayı öğretebilmektir. E. Yaşamı yüceltme, daha anlamlı kılabilme çabasıdır sanat. Dikkat ederseniz ipucumuz son seçenekte kendisini göstermekte. Yukarıdaki paragrafta A, B, C, D seçeneklerinde cümleler tanım cümlesi biçiminde değildir. E seçeneğinde sanat nedir sorusunun yanıtı yer almıştır. Bu yüzden yanıtımız E'dir. İkinci anlatım tekniğimiz örneklemedir. Soyut kavramları, düşünceleri belirgin kılmak için uygulanan bir anlatım yoludur örnekleme. Örnekleme, soyut bir düşünceye somutluk katar. Yazının anlaşılmasını kolaylaştırır. Bu nedenle de en sık kullanılan anlatım yoludur. Yazıdaki örnekler yazarın okuduklarından, dinlediklerinden seçilmiş olabileceği gibi yaşadıklarından, duyup gözlemlediklerinden de seçilmiş olabilir. Yazıda bir sanatçı ya da yapıt adı verilerek örnekleme yapılabilir. Yazıya örneklenen sorusu, örneklenen ne sorusu yöneltilir. Yanıt alabiliyorsak o yazıda örnekleme tekniğinden yararlanılmıştır. Kimi zaman ipucumuz olarak örneklenen ne sorusunu yakalayabilmek noktasında sözcüklerden de yararlanırız. Örneğin Mesela, söz gelimi gibi sözcük veya söz öbekleri de örnekleme tekniğinde bizim için ipucudur. Şimdi örneğimizde örnekleme anlatım tekniğini netleştirmeye çalışalım. Ben her okuduğum romanda asıl kendime yaklaştığıma inanıyorum. Her biri çok yanlı gerçeğimizi belli bir yandan açar bana. Neden söz ederse etsin beni, başkalarını, yaşamayı tanıtır. Balzac, bazen Grandet'i yazmasaydı, gecem gündüzüm bencillerle geçtiği halde nereden bilecektim bencilliği? Kızıl ile kara olmasaydı benim de özgeçmişimden haberim olmayacaktı. Gösta Berling'le kuzeyi dolaşmasaydım en soğuk geçen kışları bile sevmez, bahar gelince de toprağın coşkusuna kapılmazdım ki. Bu parçada yazar, roman okumak, kişinin kendisini başkalarına yaşamı tanıtmayı öğretir düşüncesini bazı yapıtlardan öğrendiklerini örnekleyerek kanıtlamaya çalışıyor. Hangi romanla hangi gerçeğe ulaştığını örneklerle ortaya koyuyor. Bu yüzden bu yazıda örneklemeden yararlanılmıştır demek mümkündür. Şimdi örnek sorumuzda konuyu biraz daha pekiştirmeye çalışalım. Ankara tarihin şaşırtıcı terkipleriyle doludur. Burada kerpiç bir duvardan İonya tarzında bir sütun başlığı fırlar. Bir türbe merdiveninin basamağında bir Roma konsülünün şehre gelişini kutlayan bir baş görünür. Ahi Şerafettin'in türbesini asırlardır Greco-Roman aslanları bekler. Bu yüzden Aslanhane adını alan caminin mihrabında Etilerin toprak ve bereket ilahiyesinden başka bir şey olmayan bir yılan meyveler arasında dolanır. Yazar parçanın ilk cümlesindeki düşüncesini inandırıcı kılmak için aşağıdakilerden hangisine özellikle başvurmuştur? Parçanın ilk cümlesi Ankara tarihin şaşırtıcı terkipleriyle doludur. Seçeneklere bakalım. A. Öyküleyici anlatım yolunu seçme. B. Okurun hayal gücüne dayanma. C. Kanılarını öne çıkarma. D. Örneklemelere ağırlık verme. E. Konuyu tartışma içinde sunma.
Paragrafı dikkatle takip ettiyseniz ilk cümlesindeki Ankara'nın tarihinin şaşırtıcı birleşimlerle yani terkipleriyle dolu sözü sonraki cümlelerde bu birleşimi, terkibi oluşturan kültür kalıntıları tek tek sayılarak örneklenmektedir. Böylece ilk cümledeki savı inandırıcı kılmak için örnekleme yöntemine ağırlık verilmiştir. Yanıt da bu yüzden D'dir. Şimdi üçüncü düşünceyi geliştirme tekniğinden söz edelim. O da karşılaştırma adını verdiğimiz teknik. Herhangi bir düşünceyi açıklamak için iki varlık, iki kavram arasındaki benzerlik ya da karşıtlıklardan yararlanılmaktadır. Benzerlik, karşıtlıkların ortaya çıkarılması karşılaştırma yoluyla olur. Ortaya konulan düşünce, bilinen bir gerçeğin verilerinden yararlanarak görünür hale getirilir. Karşılaştırmada somutlaştırmayı sağlayan bir yoldur. Karşılaştırılan ne sorusunun yanıtını ararız. Karşılaştırma genel olarak üç biçimde yapılır. Birincisi, benzerlikten yararlanma. Varlık ya da kavramların yalnız benzeyen yönleri ele alınarak karşılaştırma yapılır. İkincisi, karşıtlıklardan yararlanma. Varlık ya da kavramların yalnız karşıt yönleri ele alınarak karşılaştırmaya başvurulur. Üçüncüsü ise ilişki kurma. İki olay ya da iki durum arasındaki benzerlikten yararlanarak düşüncelerin somutlaştırılması sağlanır. Şimdi örneğimizde karşılaştırmayı görmeye çalışalım. İnsanlığın adım adım ilerlemesini sağlayan şey, kusur, kuşkusuz kişisel kazançların, ürün ve buluşların kuşaktan kuşağa aktarılmasıdır. Hayvanlar dünyasında buna benzer bir olay yoktur. Eğitim görmüş bir köpek başka bir köpeği eğitemez. İnsanda bilginin kuşaktan kuşağa aktarıldığı, o nedenle insanlığın sürekli ilerlediği. Oysa hayvanlarda bu olguların söz konusu olmadığı anlatılmış. İnsan ile hayvan karşılaştırılmıştır. Bu yüzden, bu yazıda bu yüzden karşılaştırmadan yararlanılmıştır. Şimdi örnek sorumuza bakalım. Edebiyatın konusu insandır. Doğadır. Edebiyat bütün olanaklarıyla insanı tanımaya yönelmiştir.
Eleştirinin konusu ise yapıttır. Amacı yapıtı tanıtmak ve değerlendirmektir. Edebiyatta dolaysız bir yaratma söz konusudur. Eleştirmen ise dolaylı yaratan kişidir. Yargılanan bir yapıt olmadıkça eleştiri de olmaz. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Edebiyat ile eleştiri konuları yönünden edebiyatçı ile eleştirmen, edebiyatçı ile eleştirmen yaratmadık nitelikleri yönünden karşılaştırılmıştır. Bu karşılaştırmada ayrı yönler ele almıştır. Bu parçanın anlatımında kullanılan yöntem karşılaştırmadır. B seçeneğinde yer almaktadır yanıt. Dördüncü anlatım tekniğimiz tanık gösterme ya da alıntı yapma dediğimiz tekniktir. Bir düşünceyi savunmak, doğruluğunu kanıtlamak için aynı görüşü paylaşan, destekleyen bir kişinin, kimi zaman karşıt görüşün yanlısı bir kişi de olabilir. Yazılarından veya konuşmalarından alıntı yapmaktır tanık gösterme. Tanıklığına başvurulan kişinin sözü edilen konuda yetkin olması gerekir. Yazar bu yetkin kişinin sözünü ya da kendi sözü haline getirir, yani dolaylı anlatım ya da sözün tamamını veya bir bölümünü tırnak içinde vererek kullanır. Buna da doğrudan anlatım deriz. Tanık gösterilen ne sorusunun yanıtı aranır. Şimdi tanık gösterme ile ilgili diğer bilgilere geçelim. Tanık gösterme iki yolla gerçekleşir. Yazar ya tanığın sözünden yola çıkarak onun inandırıcılığına dayanıp düşüncelerini geliştirir ya da önce kendi görüşünü belirtir, sonra tanığa başvurarak düşüncesini inandırıcı kılmaya çalışır. Yazıda tanık göstermeye ve alıntılamaya başvurulmasının nedeni öne sürülen düşüncenin inandırıcı olmasını, kanıtlanmasını sağlamaktır. Atasözleri, özdeyişler düşünceyi inandırıcı kılmak için kullanılabilir. Örneğimize bir göz atalım.
André Gide bir yazısında şöyle der. Sanatçının konusu insandır. Bir insanın yaşamı o insanın düşlerinin de kaynağıdır. Bu söze katılıyorum. Çünkü yaşananlarla düşler iç içedir. Sanatçı, yazar, ozan da insan yaşamını, insan düşlerini bir yapıtta gerçeğe dönüştürebilendir. Başkasına, geleceğe bakandır. Kendi yaşadıklarına, düşlerine herkesi ortak edendir. Yukarıdaki paragrafta yazarın düşüncesi şudur. Sanatçı insanı konu alır ve onun yaşamını düşlerinin bir yapıtta gerçeğe dönüştürür. Bu görüşünü inandırıcı kılmak için André Gide gibi ünlü bir sanatçının aynı konudaki bir sözünü paragrafına katıyor. Görüşünün doğru olduğunu bir belge olarak kullanıyor. Bu yüzden de bu yazıda tanık göstermeden yararlanılmıştır. Şimdi örnek sorumuza bakalım. Herkesi her yönüyle bağışlamak, bir bakıma herkesi kendinden küçük görmek, kendini herkesten büyük görmek değil midir? Küçüktür, ne yaptığını ne dediğini bilmez, bağışla diye diye kişi kendini ne kadar çok yüceltir. Atalarımız boşuna dememişler. Bağışlamak büyüklüğün şanındandır. Dahası herkesi bağışlamak biraz olsun tanrısallık, insanüstülük sınavında bulunmak değil midir? Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Yazar bu paragrafın girişindeki herkesi her yönüyle bağışlamak bir bakıma herkesi kendinden küçük görmek, kendini herkesten büyük görmek değil midir düşüncesini inandırıcı kılabilmek için bağışlamak büyüklüğün şanındandır atasözünden yararlanma yoluna gidilmiştir. Bu yüzden bu parçanın anlatımında kullanılan yöntem tanık göstermedir. E seçeneğinde yer almıştır. Bir başka anlatım tekniğimiz sayısal verilerden yararlanma. Bir başka deyişle istatistikleme ya da istatistiki bilgilerden yararlanma dediğimiz yöntem. Nesnelerin ya da olayların sayılarını belirtme yoluyla düşünceyi kanıtlama ve kesinleştirme tekniğidir diyebiliriz bu tekniğe. Düşüncelerin kanıtlanması, inandırıcı kılınması için araştırma sonuçlarından yararlanma yoluna gidilir. Bir başka deyişle istatistiklerin ki sayılara karşı beslenen güvene bağlı olarak inandırıcı etkisi, savunulan düşüncenin sayısal verilerle desteklenmesini ortaya koyar.
Güvenilir kaynakların sunduğu verilerin kullanılması yazarın inandırıcılığını büyük ölçüde artırır. Ancak genelleşmiş istatistiki bilgiler ve kasıtlı olarak verilen güvenilirliği sarsar. Şimdi örneğimize bir bakalım. Dünyanın en güzel, en lezzetli inciri Türkiye'de yetişir. Yıllık üretim yüz seksen beş bin tondur. Kalkınabilmemiz için bu üretimi daha da artırmalıyız. Öteden beri dışa sattığımız mallar arasında incir önemli bir yer tutar. Bu da incirlerimizin dış ülkelerde nasıl arandığını gösterir. Paragrafta Türkiye'de yetiştirilen incirlerden söz edilmekte. Yazar, incirin yıllık üretiminin yüz seksen beş bin ton olduğunu sayısal verilerden yararlanarak belirtiyor. Yine incirin dışa satılanların içinde önemli bir yer tuttuğunu sayısal verilere bakılarak saptanabileceğini belirtiyor. Bu yazıda sayısal verilerden yararlanma tekniği kullanılmıştır. Şimdi örnek sorumuza bakalım. Ulusal gelirimiz bin dokuz yüz otuz sekizde yüz indeksi ile gösterilecek olursa bin dokuz yüz yirmi yedide bu indeksin elli üç iken bin dokuz yüz altmışta iki yüz yirmi altıya yükselmiş bulunması ilk bakışta önemli bir gelişme gibi görünse de bu otuz üç yıllık sürede nüfusumuzun büyük bir hızla artmış olması yukarıda kaydedilen yükselişin en büyük kısmının bu nüfus artışı tarafından karşılanması sonucu yaratılmıştır. Bu yüzden adam başına düşen ulusal gelirde büyük bir değişme olmamıştır. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisinde ağır basmaktadır? Paragrafımız dikkatle incelendiğinde istatistiki bilgiler ortaya konulmuş, istatistiki bilgilerden yararlanılmıştır. Bu yüzden sayısal verilerden yararlanma anlatım tekniğinden yararlanılmıştır. Bir başka anlatım tekniği somutlama. Soyut kavramları benzetme yoluyla açıklamaktır. Kavram, benzetilen varlığın bazı nitelikleriyle kavratılmaya çalışılır. Bu yolla kavram zihinde canlanır, görünürlük kazanır. Örnekleme, tanımlama, karşılaştırma gibi düşünceyi geliştirme yollarıyla somutlamaya başvurularak düşünce kolayca kavratılır.
Hemen örneğimizi görelim. Türkçeyi nargilesine doldurup fokurdatan yazarlardır garipçiler. Onların hayalleri de duyguları da bir pırlanta gibi parlar. Onların dizelerini okurken aldığınız hayal alemi gökkuşağının içine itiverir size. Yukarıdaki parçada hayaller, duygular bir pırlanta gibi parlar sözüyle, hayal alemi gökkuşağı sözüyle somutlaştırılmıştır. Bu yazıda, bu yazıda somutlamadan yararlanmıştır diyebiliriz. Bir başka teknik ise soyutlama dediğimiz tekniktir. Düşünceleri somut kavramlara soyut anlamlar vererek açıklamaktır. Soyutlama yoluyla anlam yoğunlaştırılır. Okurun bilgi ve yaşam birikimine bağlı olarak yorumu sağlanır. Kavramın netleşmesi okurun çağrışımına bağlıdır. Bu yol daha çok şiirde kullanılır. Örneğin, gecenin gizemli sensiz sessizliğinde seni düşündüm dizesinde gizemli sensiz sessizlik sözleri soyutlamanın örneğidir. Bir başka anlatım tekniğimiz de benzetmedir. Çoğunlukla cümle düzeyinde kullanılan, anlamı zenginleştirmeyi amaçlayan bir düşünceyi geliştirme tekniğidir. Paragrafın içinde yer yer bulunur, anlatıma güç katar. Sanki, gibi, benziyor, andırıyor sözcükleri her zaman ipucu olarak karşımıza çıkar. Benzetme, aralarında benzerlik olan iki şeyden benzerlikçe zayıf olanı güçlü olanla anlatmaktır. Örneğin, aslan gibi kuvvetli çocuk sözünde çocuk arslana benzetilmiştir. Kimi zaman, kimi zaman bu benzetmelerde burada olduğu gibi kendisine benzetilen ve benzeyen kullanılabilir. Örneğin kömür gözlüm, kiraz dudaklım örneklerinde olduğu gibi halk edebiyatında sıkça kullanılan bir teknik olmuştur. Paragrafa benzetilen ne sorusunu yöneltiriz. Eğer yanıt alabiliyorsak orada benzetme tekniğinden yararlanılmıştır. Bakın şu örneklerimize. Erkenden yağan Yoğun kar sanki beyaz bir ölümdü. Kar beyaz bir ölüme benzetilmiş. Gözlerin zeytin karası, gözler zeytin karasına, dudakların narin bir goncaydı. Dudaklar narin bir goncaya benzetilmiştir. Sevgili öğrenciler, anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yolları ünitemiz burada sona erdi. Bir sonraki ünitemiz ses bilgisidir. Orada görüşmek dileğiyle. Mutlu günler sizin olsun.